Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarda ses ve görüntü nasıl oluşur, onu anlatacağım. Hadi dersimize başlayalım o zaman. Bugünkü ders kapsamında neleri öğreniriz? Ses ve görüntü donanım aletlerini, ses ve görüntü nasıl oluşur, ses ve görüntü uzantıları nelerdir, onları anlatacağım. Öncelikle bilgisayardaki ses kartı var. Onu ne işe yarıyor? Analog ve dijital ses dönüşümlerini yapan donanım birimidir. Bilgisayarda sesi oluşturur ve duyabilmemiz için gerekli düzenlemeleri yapar. Hoparlör kulaklıklar dijital sinyalin fiziksel ortama aktarılmasını sağlar. Bilgisayardaki sesi duyabileceğimiz biçime dönüştüren donanım birimidir. Ses dalgası şeması da bu şekilde. Mikrofonlar fiziksel ses dalgalarını dijital sinyallere dönüştüren donanım birimi. Sesimizi bilgisayarın anlayacağı dile çevirmemiz için mikrofon önemlidir. İşte yazılımlar. Tüm bu işlemleri yaparken bizlere kaydetme ve yürütme yazılımları yardım eder. Bu yazılımlar ses kartının dijital ses kaydetme ve dinleme işlemlerini yönetir. Ses dosyası uzantıları. Ses dosyalarının uzantıları diğer dosyalardan farklıdır. MP3, WAV, OGG bu uzantılardan bazılarıdır. Ses dosyası uzantıları WAV uzantısı ses kaydı için kullanılan bir standarttır. Sıkıştırmadan olduğu gibi kayıt yaptığı için oldukça yer tutar. MP3 kayıt biçimi ses dosyalarını sıkıştırarak kayıt ediyor. Küçük boyutlu olmasına rağmen çok kaliteli bir dosya biçimidir. OGG dosyası açık kaynak kodlu bir dosya biçimidir. Ses ve görüntü sıkıştırarak tek bir dosya içinde sunar. MP3'ten daha iyi kalite sağlar. Sesimizi nasıl kaydederiz? Sesimizi kaydetmek için ses dalgalarında analog elektriksel bir sinyal oluşturan mikrofonlar kullanırız. Bu sinyal mikrofon ile ses kartına iletilir ve analogtan dijitale, yani fiziksel ortamdan bilgisayara çevrilerek bilgisayarda kaydedilir. Görsel şekli şeması da bu şekilde. Ekran kartı. Bilgisayarda görüntü oluşturan aygıta ekran kartı denir. Ekran kartı dijital ortamdaki görüntüyü görebileceğimiz biçime dönüştürür. Kamera. Görüntümüzü kaydetmek için cep telefonlarımızda, bilgisayarımızda bulunan kameraları kullanırız. Kameralar görüntümüzü dijital bilgilere dönüştürürler. Monitör veya ekran. Dijital ortamlardaki bilgileri bizlere gösteren aygıttır. Bilgisayarın, tabletlerin, cep telefonlarının ve daha pek çok aygıtın ekranı vardır.
Görüntü nasıl oluşur? Bir görüntü çok sayıda küçük noktanın birleşmesiyle oluşur. Dijital ortamlarda bu noktalara piksel denir. Bilgisayara ya da cep telefonuna çok yakında baktığımızda bu minik noktaları görebiliriz. Görüntünün işte oluşumuna dair bir görsel. Her pikselin kendine ait bir renk ve yoğunluk bilgisi vardır. İşte bu piksellerden binlercesi bir araya gelerek ekrandaki görüntüyü oluşturur. Yani dijital ekranlardaki görüntüler tekrar eden resimlerden, resimler piksellerden, pikseller renk kodlarından, en sonunda renk kodları ise bilgisayarın anlayacağı dili gibi 0 ve 1'lerden oluşur. Görüntü dosya uzantıları. Video dosyalarının uzantıları da farklı biçimlerdedir. AV, WMV, MPEG bu uzantıların en sık kullanılanlarındandır. Görüntü dosya uzantıları. MPEG ses ve görüntü sıkıştırarak kaydeden ve bu dosyaları açıp oynatma için kullanılan dosya biçimidir. WMV video içeriklerini ve internet yayınlarını kullanmak için geliştirilmiş bir sıkıştırma biçimidir. Videoların kalitesini koruyarak ağ üzerinde kullanımına destek olur. AV ses ve video bilgilerini bir arada içeren dosyaların genel adıdır. Eş zamanlı oynatmak amacıyla ses ve video verisini birleştirir. Unutmayalım ki ses ve görüntü dosyalarının kalitesinin arttıkça, yani ses ve görüntü dosyalarının kalitesi arttıkça boyutları büyür ve daha fazla alan kaplarlar. Bugünkü yapacağım ders bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.